İnsan zihni, görünen dünyanın çok ötesinde gizemler taşır. Düşünceler, inançlar ve duyguların birleştiği bu alan aslında en güçlü etkileşimlerin kurulduğu yerdir. İbni Arabi'nin işaret ettiği gibi bir insanın zihnine nüfuz etmek yalnızca sözlerle değil, ruhsal bir bağ kurmakla mümkündür. Asıl mesele ise zihne girip iz bırakabilmek, yani orada kalıcı olmaktır. Psikoloji de benzer bir gerçeğe dikkat çeker. İnsanlar kendilerine derin bir duygu yaşatan kişileri unutmaz. Bu duygu bazen sevgi, bazen hayranlık, bazen de şaşkınlık olabilir. Zihne girmenin yolu kişide güçlü bir izlenim bırakmaktır. İşte bu yüzden bazı insanlar yıllar geçse de akıllardan çıkmaz. Bir örnek düşünelim. Kalabalıkta söylenen sıradan sözler kısa sürede unutulur. Ama kalpten gelen bir cümle zihinde yer eder. Tıpkı bir öğretmenin yıllar önce söylediği tek bir sözün öğrencisinin hayatını değiştirmesi gibi. Zihne girmenin sırrı doğru anda doğru etkiyi bırakmaktır. İbni Arabi'ye göre kalıcı etki, kişinin özünden gelen hakikati yansıtmasıyla gerçekleşir. Samimi ve sahici olan zihinlerde iz bırakır. Yapmacık ve yüzeysel olansa unutulmaya mahkumdur. Bu nedenle zihne girmek aslında insanın kendi iç dünyasını da derinleştirmesini gerektirir. Bu videoda bir insanın zihnine nasıl girileceğini, orada nasıl kalıcı olunacağını hem psikoloji hem de tasavvuf perspektifiyle inceleyeceğiz. Eğer siz de bu konuyu merak ediyorsanız yorumlara rasyonel
yol yazın. Çünkü zihne girmek aslında kalplere ulaşmanın ilk adımıdır. İnsan zihnine girmenin en hızlı yollarından biri güçlü bir ilk izlenim bırakmaktır. Çünkü zihin karşılaştığı ilk bilgiyi referans noktası olarak kaydeder. Psikolojide buna ilk izlenim etkisi denir. Tanıştığınız anda sergilediğiniz duruş, ses tonu ve bakış karşınızdaki kişinin zihninde sizi nasıl konumlandıracağını belirler. Bir örnek düşünelim. İlk defa tanıştığınız biri size güven veren bir gülümseme sunduğunda onun hakkında olumlu düşünceler geliştirmeye başlarsınız. Ama somurtkan ya da ilgisiz bir tavırla karşılaşırsanız o kişi daha baştan zihninizde soğuk bir yere yerleşir.
İşte bu an zihne giriş kapısıdır. Carl Jung, bilinçaltının küçük anlarda saklanan sembollerle beslendiğini söyler. Bir insanın kıyafetinden beden diline, kullandığı kelimelere kadar her şey zihinde sembolik bir anlam kazanır. Bu nedenle ilk karşılaşmadaki ayrıntılar yıllar sonra bile unutulmaz izler bırakabilir. Stoacılar insanın kendini her an hazır tutması gerektiğini savunur. Çünkü hangi anda kiminle karşılaşacağınızı asla bilemezsiniz. Bu yüzden duruşunuz, tavrınız ve sözleriniz her zaman ölçülü ve güçlü olmalıdır. İlk izlenimde sergilenen kararlılık, karşı tarafın zihnine kalıcı bir şekilde kazınır. Psikoloji araştırmaları, insanların karşılaştıkları ilk 7 saniye içinde güçlü kanaatler geliştirdiğini ortaya koymuştur. Bu kanaat, daha sonra gelen bilgilerin değerlendirilmesini de etkiler. Yani ilk izlenim sadece başlangıç değil, aynı zamanda tüm ilişkinin çerçevesini çizer. Günlük hayattan bir örnek verelim. İş görüşmesine giren bir aday, daha konuşmaya başlamadan duruşu ve enerjisiyle güven verir. Diğer aday ise aynı yetkinliklere sahip olsa da ilk dakikalardaki çekingenliği sebebiyle geri planda kalır. İnsan zihninde bu fark çok hızlı ve kalıcı şekilde oluşur. İbni Arabi'ye göre insanın özü neyse dışarıya da o yansır. Dolayısıyla güçlü bir ilk izlenim sadece yapay bir çaba değil, içsel bütünlüğün yansımasıdır. Sahici bir duruş, yapmacık davranışlardan çok daha derin etki bırakır. Zihne girmek için önce özünüzle uyumlu olmanız gerekir. Machiavelli bile siyasette ilk hamlenin çoğu zaman oyunu belirlediğini söyler. İnsani ilişkilerde de bu böyledir.
İlk söz, ilk bakış ya da ilk tavır, sonraki tüm sürecin temelini oluşturur. Zihne girmenin en hızlı yolu bu başlangıç anını bilinçli ve güçlü kılmaktır. Sonuç olarak bir insanın zihnine girmenin ilk adımı güçlü bir ilk izlenim bırakmaktır.
Bu izlenim sözlerden daha kalıcıdır. Duruşunuz, enerjiniz ve samimiyetinizle yansıttığınız bu ilk an yıllar geçse bile zihinde silinmez.
İnsan zihnine kalıcı olarak girmek isteyenler için en önemli gerçek şudur. İnsanlar söylediklerinizi değil, onlara nasıl hissettirdiğinizi hatırlar. Psikolojide bu durum duygusal yankı olarak adlandırılır. Yani bir insanda bıraktığınız duygusal izlenim sözlerinizden çok daha uzun süre akılda kalır. Bir örnek düşünelim. Arkadaşınız size uzun bir konuşma yaptı diyelim. Birkaç gün sonra konuşmanın içeriğini unutabilirsiniz. Ama size hissettirdiği değeri ya da küçümsemeyi asla unutmazsınız. İşte zihne girmek bu duygusal izi doğru şekilde bırakabilmektir. Carl Jung, bilinçaltının duygularla beslendiğini vurgular. Ona göre bir insana hissettirdiğiniz her şey zihnin derinliklerine kazınır. Bu yüzden sahte kelimeler değil, içten gelen duygular zihinde yer bulur. Gerçekten hissettirdiğiniz bir güven veya huzur yıllar geçse de unutulmaz. Stoacılar da duyguların kontrol altında tutulmasını öğütler ama aynı zamanda ölçülü duyguların insan ilişkilerini kalıcı hale getirdiğini savunurlar. Bir erkeğin sakin ve güven veren tavrı karşısındaki kadının zihninde kolayca yer eder. Çünkü duygular davranışların en güçlü taşıyıcısıdır. Psikoloji araştırmaları, insanların olumsuz duyguları olumlu duygulardan daha uzun süre hatırladığını ortaya koymuştur. Bu yüzden zihne girmek isteyen kişinin dikkat etmesi gereken şey, olumsuz duygular bırakmaktan kaçınmaktır. Güven, huzur ve değer hissettirmek kalıcı bir bağın temelidir. Günlük hayatta bu tabloyu sıkça görürüz. Size ilham veren bir öğretmeni hatırlarsınız. Çünkü size umut ve motivasyon hissettirmiştir. Aynı şekilde sizi küçümseyen birini de unutmazsınız. Bu, kelimelerden bağımsız olarak duyguların kalıcılığını gösterir. İbni Arabi'ye göre kalpten gelen her şey kalbe ulaşır. Bu sözlerin değil, duyguların gücünü anlatır.
Bir insana sahici bir ilgi göstermek, onun zihninde kök salmanın en etkili yoludur. Çünkü zihin duygularla mühürlenir. Machiavelli, siyasette korkunun sevgiden daha güçlü olduğunu savunsa da, insan ilişkilerinde kalıcı olan şey genellikle sevgi ve saygıdır. Korku geçici etki bırakır ama güven ve değer kalıcıdır. Zihinde yer edinmek isteyenler bu gerçeği göz ardı etmemelidir. Sonuç olarak bir insanın zihnine girmek istiyorsanız ona nasıl hissettirdiğinize dikkat etmelisiniz. Çünkü insanlar sözlerinizi değil, onlarla yaşattığınız duyguları hatırlar. Bu yüzden gerçek güç kelimelerde değil, duygusal izde gizlidir.
İnsan zihnine girmenin en etkili yollarından biri samimiyetle yaklaşmaktır. Çünkü samimi bir söz ya da davranış yapmacık yüzlerce kelimeden daha derin iz bırakır. Psikolojiye göre insanlar doğal ve sahici olanı kolayca ayırt eder. Samimi bir duruş karşı tarafın zihninde uzun süre yer eder. Bir örnek düşünelim. Bir arkadaşınız size basit ama içten bir "seninle gurur duyuyorum" dese, bunu yıllar boyunca hatırlarsınız. Ancak yüzeysel iltifatlar çok çabuk unutulur. Samimiyet zihinde kök salan bir duygudur. Bu yüzden zihne girmek için yapmacıktan uzak olmak şarttır. Carl Jung, kişinin maskelerinin ardındaki özbenliğini yansıtmasının önemine dikkat çeker. İnsan sürekli rol yaparsa çevresinde güvensizlik oluşturur. Ama gerçek duygularını ve düşüncelerini dürüstçe yansıtan kişi, karşısındakinin bilinçaltında güvenli bir iz bırakır. Stoacılar da seyirciliğin erdem olduğunu savunur. Onlara göre insanın söyledikleriyle yaptıkları tutarlı olmalıdır. Tutarlılık hem güven hem de saygı doğurur. İyi niyetli ve tutarlı bir erkek bu yüzden kadınların zihninde yer eden biri olur. Psikoloji araştırmaları da aynı noktaya işaret eder. İnsanlar otantik kişiliklere daha çok bağlanır. Çünkü sahte davranışlar kısa sürede fark edilir ve unutulur.
Samimiyet ise zihinsel olarak pozitif yankı bırakır ve unutulmaz hale gelir. Günlük hayatta bu tabloyu sıkça görürüz. Size yardım ederken karşılık beklemeyen birini kolayca unutmazsınız. Ama yalnızca çıkarı için yanınızda olanı hemen fark eder ve zihninizden çıkarırsınız. Samimi davranış, zihnin kapısını açan anahtardır. İbn Arabi'ye göre hakikat, sahte maskelerin ardında değil, özde gizlidir. İnsan özünü yansıttığında karşısındakinin ruhuna ve zihnine doğrudan hitap eder. Bu yüzden samimiyet hem manevi hem de psikolojik anlamda kalıcı bağlar kurar. Machiavelli ise siyasette çoğu zaman samimiyetin ikinci planda kaldığını söyler. Ancak insani ilişkilerde bu geçerli değildir. İnsan zihnine uzun vadede kazınmak isteyenler, yapmacıklıkla değil, gerçek duygularla hareket etmelidir. Sonuç olarak samimiyet zihinde kalıcılığın temelidir. İnsanlar yapmacık sözleri değil, içten gelen davranışları hatırlar. Bu yüzden zihne girmek isteyen önce kendi sahiciliğini ortaya koymalıdır. Çünkü gerçek olan her zaman akılda kalır.
İnsan zihnine kalıcı olarak girmek için yalnızca yüzeysel etkileşimler yetmez, derin bağlar kurmak gerekir. Psikolojiye göre insanlar kendilerini anlayan ve gerçekten dinleyen kişilerle daha güçlü bağlar kurar. Bu bağlar, sıradan tanışıklıkları unutulmaz bir ilişkiye dönüştürür. Bir örnek düşünelim. Arkadaşınız size bir derdini anlatırken yalnızca başınızı sallarsanız bu kısa sürede unutulur. Ama onun duygularını anladığınızı hissettirirseniz zihninde farklı bir yere yerleşirsiniz. Çünkü o an sizinle arasında sıradan olmayan bir bağ kurulmuştur. Carl Jung, insanların bilinç dışında ortak bir alanı paylaştığını söyler. Bu kolektif bilinç dışı sayesinde derin bağ kuran insanlar birbirlerini daha kolay hatırlar. Sıradan tanıdıklar unutulabilir ama bu bağ kişinin zihninde kalıcı bir iz bırakır. Stoacılar da dinlemenin ve anlamanın erdem olduğunu belirtir. Bir erkeğin karşısındaki kişiyi gerçekten dinleyebilmesi yalnızca güçlü bir sınır değil, aynı zamanda yüksek bir değer işaretidir.
Dinlenildiğini hisseden insan, dinleyeni zihninden kolayca çıkaramaz. Psikoloji araştırmaları, empatik iletişimin ilişkileri daha uzun ömürlü ve kalıcı hale getirdiğini gösteriyor. İnsanlar kendilerini değerli hissettiren kişilerle daha derin bağ kurar. Bu bağ, zihnin hafıza odasında özel bir yer kazanır. Günlük hayatta bu tabloyu sıkça görürüz. Size küçük bir yardım eden kişiyi unutabilirsiniz ama sizi gerçekten anladığını hissettiren birini kolayca hatırlarsınız. Çünkü anlayış, zihinsel bağların en güçlü köprülerinden biridir. İbni Arabi'ye göre kalpten kalbe giden yol her zaman açıktır. Samimi bir bağ kurulduğunda bu bağ zihne değil aynı zamanda ruha da işlenir. Böylece kişi hem ruhsal hem de zihinsel anlamda unutulmaz hale gelir. Machiavelli'nin stratejik yaklaşımına göre bile güçlü bağlar olmadan kalıcı bir etki yaratmak zordur. İnsan zihnine kalıcı olarak girmek isteyenler yalnızca yüzeyde değil derinde iz bırakmalıdır. Bu iz uzun vadede bile silinmez. Sonuç olarak derin bağ kurmak bir sanattır. Dinlemek, anlamak ve empati göstermek, insan zihninde unutulmaz bir yer edinmenin en güçlü yollarından biridir. Çünkü zihnin kapıları samimi bağlarla açılır ve bir daha kapanmaz. İbni Arabi'ye göre insanın zihnine girmek için dışarıdan süslü sözler yetmez. Kişinin özünden gelen hakikati yansıtması gerekir. Çünkü insan ruhu samimi olanı yapmacıktan kolayca ayırt eder. Hakikati yansıtan kişi yalnızca zihne değil, aynı zamanda kalbe de kazınır. Bir örnek düşünelim. Karşınızdaki kişiye sana güvenebilirsin demek kolaydır. Ama gerçekten güvenilir davranışlar sergilediğinizde bu sözlere gerek kalmaz. Çünkü hakikat sözlerden çok daha güçlü bir şekilde zihinlerde yer eder. Carl Jung, kişinin maskelerle değil, öz benliğiyle hareket etmesi gerektiğini söyler. Maskelerle yaşayan kişi kısa süreli etki yaratabilir ama unutulmaya mahkumdur. Özüyle uyumlu olansa kalıcı olur. İbn Arabi'nin hakikat vurgusu tam da bu psikolojik gerçeği yansıtır. Stoacılar da aynı öğüdü verir. Erdemli insan yalnızca görünüşte değil, iç dünyasında da tutarlıdır. Bu tutarlılık karşısındaki kişide güven oluşturur. Güven duygusu zihinde en kalıcı izlerden biridir. Çünkü insanlar güven duydukları kişileri kolay kolay unutmaz.
Psikoloji araştırmaları, samimi davranışların beynin ödül merkezini harekete geçirdiğini ortaya koymuştur. Yani insanlar sahici olanı yalnızca fark etmez. Aynı zamanda ondan duygusal haz alır. Bu haz zihinde kalıcılığı pekiştirir. Günlük hayatta bu tabloyu görürüz. Bir iş görüşmesinde yapmacık cevaplar veren aday çabuk unutulur. Ama içtenliğiyle konuşan ve özünü yansıtan aday uzun süre akılda kalır. Hakikat zihinlerde en kalıcı mührü bırakır. İbni Arabi'ye göre hakikat kişinin özünden gelen nur gibidir. Bu nur karşısındakinin zihnine doğrudan işler. Dolayısıyla zihne girmek isteyen kişi önce kendi iç dünyasını arındırmalı ve özüyle uyumlu hale gelmelidir. Machiavelli'nin pragmatik yaklaşımıyla bile bakıldığında hakikat her zaman en güçlü stratejidir. Çünkü yalan ya da yapmacıklık bir noktada ortaya çıkar. Ama hakikat hem güven hem de kalıcılık sağlar. Sonuç olarak İbni Arabi'nin öğrettiği gibi hakikati yansıtmak, zihne girmenin ve orada kalıcı olmanın en derin yoludur. Çünkü sahte olan unutulur. Gerçek olan ise daima hatırlanır.
Bir insanın zihnine girmek mümkündür ama asıl mesele orada kalıcı olmaktır. Kalıcı olmanın yolu ise güçlü bir etki bırakmaktan geçer. Psikolojide bu izlenim belleği olarak adlandırılır. İnsan kendisine derin bir şekilde etki eden olayları ve kişileri unutmaz. Bu etki zihnin en kalıcı kayıtlarından biridir. Bir örnek düşünelim. Size hayatınızı değiştirecek bir fikir veren bir öğretmeni yıllar sonra bile hatırlarsınız. Oysa sıradan ders anlatanları çabuk unutursunuz. Çünkü zihne giren bilgi değil etkidir. Etki bırakan kişi zihinde ve kalpte iz bırakır. Carl Jung, insanın ruhuna dokunan her şeyin bilinçaltında kalıcı olduğunu söyler. Bu yalnızca güzel sözler değil, aynı zamanda yaşatılan deneyimler için de geçerlidir. Bir insanı gerçekten etkilediğinizde o sizin varlığınızı zihninden silemez. Stoacılar da davranışların kelimelerden daha değerli olduğunu savunur. Etki bırakmak gösterilen örnekle mümkün olur. Bir erkeğin kararlılığı, dürüstlüğü ve sakinliği karşısındaki insanın zihninde kolayca yer eder. Çünkü etki kelimelerle değil, eylemlerle güçlenir.
Psikoloji araştırmaları, insanların duygusal olarak güçlü etki bırakan anıları, nötr anılardan çok daha uzun süre hatırladığını gösteriyor. Bu yüzden zihne girmek isteyen kişi, karşısındakine sıradan değil, derin deneyimler yaşatmalıdır. Günlük hayatta bunu sıkça görürüz. Size zor gününüzde destek olan bir dostu unutamazsınız. Çünkü o anda hissettiğiniz güven zihninize kazınır. Aynı şekilde küçük ama anlamlı bir jest yıllarca hatırlanabilir. İbni Arabi, kalıcı etkinin hakikati yaşatmakla mümkün olduğunu söyler. İnsan özüyle uyumlu bir şekilde yaşadığında, karşısındakinin zihnine yalnızca iz bırakmaz, onun hayatına yön verebilir. Bu, zihne girmenin en yüksek mertebesidir. Machiavelli'nin bakış açısına göre bile etkili olmak güçle eşdeğerdir. Ancak asıl güç insanın ruhuna dokunabilmekten geçer. Bu dokunuş zihni kalıcı şekilde şekillendirir. Sonuç olarak zihne girmenin en kalıcı yolu etki bırakmaktır. Sözler unutulur ama duygular ve yaşatılan deneyimler kalır. İnsan zihninde iz bırakmak isteyen kelimelerden çok eylemlerle ve sahicilikle hareket etmelidir. Bugün bir insanın zihnine nasıl girilebileceğini ve orada kalıcı olunabileceğini konuştuk. İlk izlenimden samimiyete, duyguların kalıcılığından derin bağ kurmaya kadar pek çok noktada gördük ki, zihne girmenin yolu yalnızca sözlerden değil, duygulardan ve davranışlardan geçiyor. İbni Arabi'nin öğretileriyle birleşen bu bakış, insan ilişkilerinin özünü bize bir kez daha hatırlattı. Zihinde kalıcı olmak için yapmacık çabalar yeterli değildir. İnsan özünden gelen hakikati yansıttığında karşısındakinin zihninde ve kalbinde yer edinir. Psikoloji de bu gerçeği doğrular. İnsanlar onlara hissettirdiğiniz duyguları unutmaz. Kalıcı etki, samimi bağların ürünüdür. Stoacı yaklaşım da bize ölçülü olmanın ve erdemli davranışların insan zihninde unutulmaz izler bıraktığını gösteriyor. Sessiz bir kararlılık, dürüst bir söz veya küçük ama anlamlı bir davranış, bunlar insanın zihninde yıllar boyunca yer eden detaylardır. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video size farklı bir bakış açısı kazandırdıysa yorumlara rasyonel yol yazın. Böylece hem öğrendiklerimizi pekiştirmiş olacağız hem de birlikte bu yolculuğa devam edeceğiz. Unutmayın, zihne girmek bir andır ama orada kalmak bir sanattır. Bu sanatı hakikati yansıtarak, samimi duygular yaşatarak ve gerçek bağlar kurarak geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.